Böyle burada yürüyüş yapıyorum. Ee, yarım saatte bin kalori atabiliyorsunuz bundan. Bir de bir tane daha var, hep söylüyorum. Bir seansta selülit yok eden makineler de var burada. Onun için size Tekirdağ Ramada'ya bekliyorum. Burası acayip, acayip güzel makineler var. Oh, yanımda bir şeyler oluyor. Anne, çok güzel ya.
Siz yürüyüş yaparken cildinize hem kolajen hem de ozon e, almış oluyorsunuz.
Süper.
Isı infrared ışığı sayesinde e, içeride sıcaklık olmasını sağlıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bel altı gibi gözükse de tüm vücuda etki ediyor.
Arkadaşlar, Tekirdağ İstanbul'a çok uzak bir yer değil. İstanbul'da Levent'ten Etiler'e giderken bir saatte gidiyoruz, otobandan bastınız mıydı? kırk beş dakika sonra buradasınız. Bu makineleri lütfen deneyin. Türkiye'nin hiçbir yerinde yok bunlar. Birkaç tane getirdiler. Onlar da bu kadar başarılı mı bilmiyorum. Trakyalı hatunlar, beni takip edenler duyuyor. Hatun da değil, beyler de gelebilir.
Evet.
Kilo ile ilgili sıkıntısı olanların herkesin buraya gelmesini bekliyorum. Oh ne güzel. Form tutuyorum şimdi. Arkadaşlar gelmelisiniz. Benim ilk defa denediğim makineler bunlar.
Bu daha yüze çıkabiliyor şu an ellide.
Popo kaldırmak için yani bu.
Selülit, popo kaldırma ve sıkılaşma.
Ay çok güzel bu. Kan dolaşımı başladı şey.
Kaşınma başladı.
Acayip kaşınıyorum Çiğdem. Çok güzel ama. Hanımlar mutlaka gelmelisiniz. Olağanüstü makineler, gerçekten söylüyorum. Ya böyle böyle değil yani. Muhteşem. Bu bayağı ne yapar bu insanı biliyor musun? Taş. Gerçekten taş yapar bu.
Umuyorum gelirler, makinelere girerler. Çünkü mutlaka her kadının gelip bunu denemesi lazım. Güzelliğine meraklı olan, kendine bakmayı bilen kadının buraya gelmesi lazım.
Sağlıklı yaşamak isteyen.
Yakılan yağların vücuttan atımı için e, önerdiğimiz bir cihaz.
Bu çok farklı bir makine ama yani o girdiğim lenf drenajlarına benzemiyor bu.
Evet. Lenf drenaj ozon.
Bu farklı bir şey. Söylemem gereken şey, bir kere Ramada'ya teşekkür ediyorum. Böyle bir tesis yaptıkları için burada, bu aletleri getirdikleri için. Sıkılaştırmadan kilo vermeye, damarların sıkılaşması ve damarların çalışması için getirilen makineler. Sağlığınız için gelmeniz gereken bir yer bir, bir kere burası. Ee, vücudunuzun e, damarların hareketlenmesi, kan dolaşımını sağlamak için çok önemli makineler var. Vücudun sıkılaşması için çok önemli makineler var. Selülitlerin gitmesi için bir seansta selülit yok eden makineler var. Buraya gelmelisiniz. Gel, gerçekten gelmelisiniz. Şaka yapmıyorum. Ben İstanbul'da olduğum süre içinde her dakika buraya geleceğim. Çünkü bu makinelerden ben hiçbir yerde rastlamadım. Tavsiye ediyorum, gelmeniz gerek. Ben şimdi saunaya geçiyorum. Saunadan da paylaşacağım görüntüleri sizlerle. Görüşmek üzere. Merhaba. Benim Filipinlilerim burada. Masaj yapacak mısınız bana?
Evet, şimdi kese
Şimdi değil. Ben bir saunaya gireyim. Biraz şöyle bir yumuşayayım. Ondan sonra ondan sonra ilk önce kese istiyorum. Kese, sabun, ondan sonra masaj. Çünkü krem sürüyorsunuz ya. O kremle kese olmuyor. Önce kese, sonra masaj. Hadi ben içerideyim, görüşürüz.